Hepinize merhaba arkadaşlar. SKA Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbolcuların attığı imkansız golleri deneyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak Osimhen'in Samsunspor'a attığı kafa golünü deneyeceğiz. İlk önce videomuzu izleyelim. Evet, güzel bir gol atıyor Osimhen ve şutlarımızı atmaya geçelim.
Topu istedi Torreira. Aldı şimdi Torreira. Baktı içeriye. Ortayı yaptı. Osimhen!
Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Semih'te sıra. Semih'in üçüncü denemesi. Sıra Kaan'da. Kaan'ın ikinci denemesi.
Arkadaşlar, şimdi Kaan'ın son denemesini deniyoruz. Arkadaşlar, şimdi diğer bir golümüze geçiyoruz. Sırada Ronaldo'nun İspanya'ya attığı frikik golünü deneyeceğiz. Videomuzu izleyelim. Evet, güzel bir gol atıyor burada İspanya'ya Ronaldo. Evet, şimdi gollerimizi denemeye geçelim. Arkadaşlar, şimdi Ahmet Efe'nin ikinci denemesi. Şimdi Ahmet Efe'nin üçüncü denemesi ve son denemesine geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi benim birinci denememe geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi ikinci denememiz. Arkadaşlar, şimdi üçüncü ve son denememize geçiyoruz.
Şimdi benim birinci denemem. Arkadaşlar, şimdi ikinci denemem. Arkadaşlar, şimdi üçüncü denemem ve son denemem olacak.
Arkadaşlar, önceki turda hiçbirimiz gol atamadık. Şimdi diğer bir golümüze geçiyoruz. Sırada Messi'nin Liverpool'a attığı frikik golü var. Şimdi onu izliyoruz.
Evet, şimdi denemeye geçelim arkadaşlar.
Messi. Oh my goodness! Oh my goodness! Just when you think he's done everything, he comes up with something even more special.
Messi'nin golünü deneyeceğiz. İlk deneyim. Arkadaşlar, ikinci denemem. İkinci denemem.
Arkadaşlar, şimdi Messi'nin golünü deneyeceğiz. Benim birinci denemem. Başlayalım. Arkadaşlar, şimdi benim ikinci denemem. Arkadaşlar, üçüncü ve son denemem.
Arkadaşlar, birinci denemem. Arkadaşlar, ikinci denemem. Semih nerede duruyor? Arkadaşlar, üçüncü denemem, yani son denemem.
Arkadaşlar, bütün golleri denedik. Eğer istediğiniz bir futbolcunun golü varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki video için görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.